Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve iyi ki geldiniz. Arkadaşlar söz verdiğim gibi her gün her gün bu kostümle oynarım ben dedim ve harbiden de oynuyorum. Şöyle alalım hemen. Hangi itemleri çıktığını, nasıl rotasyon yaptığını, adamların üzerine nasıl gittiğini hepsini bilmemiz gerekiyor diyorsunuz. Yakında öğretici videosu atacağım için göstermiyordum tabii ki ve bu adam öldü. Yani senin yeteneğin beni etkilemez. Hanzo ile uzun zamandır denk gelemedik. Hanzo neredesin be? Orman kesiyor canavar gibi herhalde. Zaten kendisi canavar gibi, biz insan gibiyiz abi. Hanzo nasıl bir ninjaysan canavara benziyorsun be kardeşim. Ama Hayabusa özü sözü insan. Ha buradasın. Yani hata yapıyorsun. Senin zaten yeteneğin de bitmişti. Ve geldin de hoş geldin. Yani sefalar getirdin dostum. Benim gücümden yani biraz yararlan. 3, 2, 1. Hadi gelin keselim bunu. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız rahatsızdı. Neyden rahatsızdı? Hışırtı sesi çıkıyor. Neden? Çünkü abi oyunu oynuyorum, elimde telefonu tutarken mikrofonun yanında benim parmağım değiyor. Parmağım değince de hışırtı sesi çıkıyor ve bunu nasıl çözeceğimi buldum. Şu anda da yine arada bir çıkıyordur. Arkadaşım eğer kulaklık takarsam mikrofonu kulaklığa bağlamış olurum. Ve bu şekilde de bu problemi çözmüş olurum. Deneyeceğim. Şu an aceleden video çekeyim dedim, hemen erkenden kalktım. Dostlar bu arada sizler beğeniyorsunuz, hoşunuza gidiyor videolar, izlemeye doyamıyorsunuz ama kanalı takip etmekten geri duruyorsunuz. Oo bak bu çok güzel oldu. İçeri sızdım, sızdım, sızdım. Oo tamam, yeteneklerini aldım. Azıcık canımı yükseltsem. Ya gerek de yok aslında, biliyor musun? Ben kendime güveniyorum. Of of neler yapacağız burada, bak şimdi bak beni gelmemi bekledi. Ben de geldim. Çat tam ortadan var ya. Aa bu çok iyi be. Dur bakalım kaçan falan var mı? Varmış, bir kişi var. İkilikemizi attık da bu adam gelirse falan filan. Adamsın sen, yok ettin. Neredesin Hanzo? Ha. Sen yeteneğini atmadan ben senin atmış. Neyse keselim ya. Nasıl olsa itemlerimiz var. Yani Hanzo ulti atıyor ve gölgesiyle saldırıyor. Ben tam aksine gölgelerden çıkıp da saldırıyorum. Bak gölgeden çıkıyorum ve saldırıyorum ve bu adam böylece ölüyor. Yine günlerden Kasım. 6-0-0. Hiç asistimiz yok. Neden? Biraz asistimiz olsun ya. Kaplumbağaya dalacağız tabii ya. Hiç dalmaz mıyız?
Adamsınız be takım. Hiç tanımıyorum sizleri ama süpersiniz. Takıma alım isteği attım. Minotaur ve Yuzong oradan geldi. Hanzo buradadır. Üzerime oynar. İşte ulti atarım. Kurtarırım. Anladınız mı? Bak geldi. Alamadı herhalde. Evet. Artık benim sıram. Sen neredesin? Kendini gösterir misin? Kendini göstermezsen bak bu adamı yem ederim. Ha buradaymışsın. Ha ultisini attı. Kaçabileceğiz mi? Kaçtık da bu adamı kesmemiz lazım. Aksi halde keser. Senin sesinde problem yok diyen insanlar da çok fazla. Kardeşim bu ses ne böyle ya? Sen hiç yapma bu işi, boş ver ya falan diyen insan da çok fazla. Hop öldün. Kurtulamazsın. Oba ne yapıyorsun kardeşim? Bak benim base atma animasyonumu. Bak bu çocuk kaşınıyor ya. Bitmeyen savaşımız var mı hocam? Var. Bitmeyen savaşımız varsa ben bu adamı yerim. Çıp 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 çıp. Hayır. Ha öldürebilir mi? Öldürme, öldürme. Öldürme abisi. <laughs> Ölüyorduk. Bak yine burada ya. Oba artık hayır ölmezsin. İyi, iyi. Beni öldüremez artık. Nerede olduğumu bilmediği için. Ya kardeşim hayat böyle. Coşmalı coşmalı. Arkadaşlar korku silah malıyım, umutsuzluk malıyım. Korku silah almaya gerek yok. Umutsuzluk alacağım. Genelde ben rakibe göre item dizilimi çıkıyorum ama kırılgan oldukları için, yani şöyle göstereyim, hepsi kırılgan. Çıktığım item dizilimi şudur. Haya 1. Dur. Hemen bir ulti yeteneğini alalım. Ulti attı. Tamam güzel. Peşimden mi geliyorsun? Ne yapıyorsun? Sen o tarafa mı saldırdın? Hem de Digi'nin ultisi olmadan. Digi'nin izni olmadan. Digi'nin desteği olmadan. Öyle diyorsun. Ben de bekliyorum. Tamam adamların yeteneğini aldım ama kaçmam lazım. Kaçtık be. Yani aynen kaçtık. Pençesini attı. Gel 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 gel. Fırsat ayağımıza geldi. Ultim de geliyor, tamam ben bunu alırım. Lan benim de pençe yok ki. <laughs> Ama en azından adam yani ultisini attı. Ultisi hemen gelmez herhalde. Bas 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 bas. Çok öndeyiz zaten. Dedim ki ne olacak dedim. Alt tarafı Lord veririz. Hepsi gelir. Hepsini birden keseriz. Belki vahşi atarız. Böyle düşündüm. Kendini suçlama. Kalkanım var. Beni öldürebilirsin ha. Ama kaçmam lazım senden.
Tamam, güzel oldu bu. Avcı darbesi. Hareket hızına ihtiyacım var. Rakip hızlıysa sen de hızlı olacaksın arkadaşım. Şimdi neredesin? Kendini gösterir misin? Demek oradaydın, yukarı gittin. O zaman ulti atacaksın, attın. Üf, hepsinin canı az. Ben burada bekliyorum, nasıl olsa gelecek. Evet, geldi. Ya istediğini yapsın. Elimden kurtulamaz. Yani belki ulti atar diye bir de şurikeni garantiledim. Bu adam da elimden kurtulamaz. Kim kaldı? Herkes öldü. Ya Lord aldığınıza değdi mi? Hiç de bile. Şimdi içeri dalacağım. Ve içeri daldığım zaman zaten sana tutacaktır. Yani niye tutmasın ki, baksana. Ha, senin adam kar sopası almış. Argus'u hiç öldürmedik. Gank de gitmedik yukarı. Ama vakti geldi. Bu adam şimdi ultisini açacak. Açsın bakalım. Bizim elimizden nasıl kurtulacak? Hop. Düz vuruşumla keserim ben. Oo, Minotaur'da kaldı. Pençeyi atmayacağım. O adam ne yapıyor? Çok yanlış bir hamle yapıyor. Tankın yanında nişancıya dalınmaz. O adam burada bir yerdeydi. Aşağıda. Onu kestiğimiz zaman zaten Lord'u alır almaz oyun biter. Bunu herkes bilir.
Bir shinobi onurunu kaybettiği zaman hayatını da kaybeder.
Adam burada. Ne yapıyorsun burada sen? <laughs> Elimden kurtulabildiğini sanıyor. Ah garibim. Pençe attım senin için. Çünkü sen öldükten sonra bizi kim durdurabilecek ki? Hadi Lord'u alalım.
İblis mühürlendi.
Üf, o mayın ne vuruyor ya? Argus'u kesemeyeceksin herhalde, ben geleyim. Kuleyi kaybedeceğiz yoksa. Aynen. Aynen kardeşim bak. Canı çok az. Gider gitmez tek atarım. Aldığım itemler hiç boş boşuna değil yani. Tek. 13-1-2. Güzel bir skor. <laughs> Abi yani Hanzo almadan önce karşı tarafta bir Hayabusa var mı? Veya Hayabusa oyuncusu var mı diye düşünmeniz lazım. Hanzo'nun en güçlü olduğu düşmana Hayabusa'dır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takip etmek size kalmış. Videoyu beğenmek size kalmış ama yorum mutlaka atın. Desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.